Topuz. Ömer Seyfettin. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu. Küçük başkentin karışık sokakları bugün çok kalabalıktı. Tıpkı ilkbaharda bir bayram gibi. Bütün kadınlar bol beyaz yenli, sırma yelekli pazar giysilerini giymişler, beyaz poturlu dinç erkeklerin dolu testilerle sundukları şarapları içerek coşuyorlardı. Genç, yaşlı, kadın, çocuk sonsuz bir hurra zinciri bağırarak, sallanarak kalabalığın içinden geçiyor, canlı bir girdap dalgası halinde döne döne sarayın meydanında birikiyordu. Kiliselerin çanları uğulduyordu. Saray kapısının önünde cesur boyar atlıları saf saf olmuş bekliyorlardı. Sabahtan beri çektiği şaraplarla epeyce başı dönen ünlü kumandan tolgasının siperini geri itti, atının ağır üzengileri üstünde biraz kalktı, ileriye baktı. Yanındaki birinci subayına "Daha görünmüyorlar," dedi. "Geç kaldılar." "Evet. Niçin acaba?" "Mankafa Türkler işte. Resmi kabullerdeki davranıştan, törenden ne anlarlar? Hem de Bizans'a layığız derler. Nerede o incelik? Nerede?" Önlerinde birdenbire genişleyen sık bir hurra halkası ikisini de susturdu. Gemlerini kastılar, atlarını biraz çektiler. Kumandan bağımsızlığını kazanan halkın bu deli, bu sarhoş sevincine bakıyor, keyifleniyordu. Yarı baygın kızlar şen delikanlıların kucaklarında gaydaların ahengine ayak uyduruyorlar. "Yaşasın prens, yaşasın prens" nakaratını haykırışarak yeni hükümdarlarının şerefine testileri deviriyorlar, oynuyorlar, sıçrıyorlardı. Son Eflak tacını giyen papazı Tergoviç'te bozan Mehmet Bey bir yıl vardı ki kendisini Sancak Bey ilan etmişti ama Eflaklılar bu hükümdara boyun eğmemiş, Zips Kontu Zapolya'dan imdat istemişlerdi. İşte bu tehlikeli ittifaktan ürken Mehmet Bey çarçabuk onların haklarını, ayrıcalıklarını, bağımsızlıklarını vermişti. Açık mavi, bulutsuz ufukta yükselen güneşin aydınlığı kahraman boyar atlılarının uzun mızraklarını yaldızlıyordu. Kumandan zırhlı göğsünü kabartan tatlı bir duygulanımla bir halka, bir askerine bakıyor, mahmuzlarıyla dokunarak atını şahlandırıyordu. Birinci subay onun gibi iri yarı, yakışıklı değildi. Kara kuru bir şey, uzun saçları kırdı, köse yüzü hem zayıf hem buruşuktu. Neşeli kumandan hora tepenler geçince yine atını ileri sürdü. "Kansız bir zafer kazandık," dedi. Siyah atının yelesini okşayan subay, Kansız zafer olmaz diye başını salladı. Niçin olmasın? Benim Türklere güvenim yok. Kuşkulanmaya da gerek yok. Biz daha resmen ihtilale kalkmadan onlar haber gönderdiler. Gidiniz bir şef tayin ediniz dediler. Biz zaten prensimizi tahtına çıkarmıştık. Şimdi işte bize de bir cemile yapıyorlar. Berat, sancak, davul, topuz göndermek bir cemile mi? Ya ne? Doğal davranış işaretleri. Coşkun kumandan görünmeyen bir surata tokat atacakmış gibi elini yukarı kaldırdı. Öfkeli bir atılganlıkla asla diye bağırdı. Biz artık bağımsızız. Berat bağımsızlığımızı onaylamaktadır. Sancak, davul, topuz da padişahın prensimize hediyeleri. Subay yanıt vermedi. Kumandan kadar içmediği için Türklerin gerçeğini hala anımsayabiliyordu. Elini kalçasına dayadı, atının siyah yelesine daldı gitti. Kiliselerin çanları beyninde ötüyordu. Halkın gürültüsü taşmış, bir tufan gibi sarayın saçaklarına çarpıyor, muhafız erlerin yüksek atlarını huylandırıyor, tepindiriyordu. Oynayanların içinde zorla kendine yol açan bir atlı kumandanı selamladı. Elçi yanındakilerle birlikte menzilden çıktı, dedi. Pekala, yanında kaç kişi var? 300 atlı. Kumandanın solundan erin sözünü işiten subay, 300 atlı mı diye sapsarı kesildi. Evet, bugünkü töreni düzenlemeye memur olan kumandan güldü. Sizi gidi Türkler, sıkıya geldi mi nasıl küçülürler? Hani eski gururları? Şimdi dünya değişti. Rumeli'de güçleri yok. İşte prensimize büyük bir imparator muamelesi yapıyorlar. Birinci subay daha beter sarararak sordu. Nereden anladınız? Elçilerin derecesi yanındakilerin sayısıyla uygundur. İşte bak, padişahın hediyelerini, beratını 300 atlıyla bir elçi getiriyor. Elçi bunları yalnız getirseydi daha iyi olurdu. Niçin? İşte öyle. Ama biz kabul etmezdik. Neden? Çünkü şanımıza uygun olmazdı. Bir buyruk, lütuf, bir ihsan gibi. Oysa ki böyle yanında 300 atlı bulunan bir elçi ne demektir biliyor musun? Ne demektir? Padişah bizim prense benimle eşitsin demek istiyor. Keşke eşit olmasaydı da bu 300 atlı eflake girmeseydi. Sen bunamışsın Dimko. Birinci subay acı acı gülümsedi. Tüysüz yüzünü ekşitti. Atının yelesinden kaldırdığı dalgın, sönük gözleriyle kumandanına baktı. Ben bunamışım ha, dedi. Koca eflakin içinde 300 atlıdan kuşkulanıyorsun. Bunlar elçinin yanında bulunan kişiler. İşlemeli mızraklarına, süslü giysilerine, Altın haşalarına, sırma eğerlerine aldanma. Göze parlaklıklarıyla çarparlar ama ellerinden bir şey gelmez. Bunlar Türk değil mi? Türk ne olacak? Kılıçları ne kadar süslü olsa yine keser. Sen korkaksın. Bir avuç atlı 300 kişi koca bir devletin içinde ne yapabilir? Kumandan sarayın önündeki atlılarına, onların etrafında sıkışık nizamda duran dal kılıç piyadelerine bir göz gezdirdi. Sonra atını oynatarak subaya döndü. Yalnız şu meydanda 4000'den fazla askerimiz var dedi. Türkler törende bir kabalık yaparlarsa hepsini tükürükle boğarız. Gaydalar sustu. Meydanın gürültüsü birdenbire durdu. Hora zincirleri dağıldı. Ortadan geniş bir yol açıldı. Padişahın gönderdiği Türk, ak bir atın üstünde yüksek kavuğu ile geliyor, uzun kaftanının etekleri iki tarafında çırpınıyordu. Arkasından tırıs süren sırma takımlı, değerli taşlarla donanmış kılıçlı maiyeti, yeni gördükleri bu halka gülerek bakıyorlardı. Saraya 50-60 adım kalınca muhafızların ünlü kumandanı al atını yine şahlandırarak ileri sürdü. Elçinin ta önüne geldi, selamladı. Öyle durdu. Yanına koşan yayan çevirmenine söyletti. Burada attan ineceksiniz. Prensimizin sarayına yürüyerek gideceksiniz. Alçak gönüllü Türk, pekala dedi. Atından indi. Geniş omuzlu, orta boylu, düşük bıyıklı esmer bir adamdı. Parlak ipek kaftanının altından görünen sırma kenarlı nefti giysilerinin, değerli taşlarla donanmış kemerinin görkemi, kalın vücuduna pek uymuyordu. Tavrında ince bir çelebilik değil, durgun bir askerlik vardı. Kalabalık meydan 300 Türk'le ağzı ağzına dolmuş gibiydi. Teşrifatçı kumandan kabararak çevirmenle bir teklifte daha bulundu. Yanındakiler burada kalacak, huzura yalnız gireceksin. Türk çevirmene sordu. Padişah'tan getirdiğim şeyleri ben nasıl yalnız taşıyayım? Çevirmen kumandana anlattı. Aldığı yanıtı Türkçe tekrarladı. Yanındakilerden 3 er alacaksın. Onlar da yaya olarak arkadan huzura hediyeleri sokacaklar. Pekala. Haydi. Kumandan atını şahlandırarak hurra, hurra diye kendisini alkışlayan keyifli halka boyun kırarak kabarıyordu. Bu ne zaferdi. İşte koca bir Türk elçisi arkasından yaya geliyordu. Sarayın kapısına gelince attan atladı. Çevirmen aracılığıyla nasıl arkasından huzura gireceklerini, nasıl selam vereceklerini, nasıl divan duracaklarını, elçiyle meşin kılıflı bir davul, kırmızı torbaya konulmuş bir sancak, ağır bir topuz taşıyan 3 askere anlattı. Kılıcını çekti, taş basamakları bir hamlede çıktı, büyük dehlizi geçti. Yeni mabeynin adamları Türk elçisini görmek için kapılara üşüşüyorlardı.
Elçi büyük kavuğunu sallaya sallaya yürüyordu. Adımları hem seyrek hem ağırdı. Etrafında kendine bakanlara gülümsüyor, selamlar veriyordu. İri, siyah gözleri pek şen, pek parlaktı. Sağ kaşı yukarı kalkıktı. Kavuğunun kenarına dokunuyordu. Kumandan taç salonuna gelince durdu, döndü. Türklerin kıyafetinde teşrifata aykırı bir şey var mı gibi dikkatle hepsini bir süzdü. Sonra eliyle elçinin pek öne eğilmiş kavuğunu düzeltti. Biraz geri itti. Prensin huzurunda nasıl eğileceklerini işaretle anlattı. Sonra iki tarafında yalın kılıç nöbetçiler duran yüksek kapı perdesini açtı. Önden girdi. Tahtta oturan prense ilerledi. Yerlere kadar eğildi. Geri çekildi. Dışarı çıktı. Elçi ile üç Türk ortada kaldılar. Yüksek tahtın etrafına bütün boyar reisleri, ünlü savaşçılar, voyvodalar dizilmişlerdi. Hepsi ayakta duruyorlardı. Açık pencerelerden giren çiğ bir aydınlık bu ağır saray durgunluğuna karışıyor, kalabalık salona tenha bir tapınak durumu veriyordu. Elçi koynundan çıkardığı beratı öptü, başına koydu, sonra yere bakarak ilerledi. Tahtta değerli taşlarla donanmış bir heykel gibi kımıldamayan prense uzattı. Prensin sağ elinde altın bir asa vardı. Sol eliyle aldığı bu kağıda gayet önemsiz bir şeymiş gibi baktı. Sonra solundaki mavi sorguçlu genç mabeyincisine verdi. Elçi yine gözleri yerde geri geri gitti. Ortadaki erin omuzundan topuzu aldı. Bu gayet ağır, altın yaldızlı, sarı parlak kabzalı bir aletti. Yere bakarak yürüyor, gülümsüyordu. Bütün gözler hareketini takip ediyordu. Tahtın önüne geldi. Ansızın gözle görülmeyecek bir çabuklukla havaya kaldırdığı bu müthiş topuzu prensin elmaslı tacına öyle bir indirdi ki salonun içinde kimse kımıldayamadı. Hepsi olduğu yerde dondu, taş kesildi. Ardından kaftanının altından büyük bir kılıç sıyıran elçi ulahça "İşte gördünüz ya, bağımsızlık sevdasına düşen asi cezasını buldu" diye haykırdı. Gözleri alevlenmiş, boyu birdenbire bir dev kadar büyümüş, kavuğu sivrilmiş, düşük bıyıkları kabarmıştı. Boyar reisleri, zırhlı savaşçılar, kahraman voyvodalar cansız gibi kımıldanamıyorlar, tahtında kafası ezilmiş ölü hükümdarlarına baka baka titriyorlardı. Elçi salonun ortasındaki askerlerine döndü. "Hasan," dedi, "git kapıdan davul çal.
Mustafa, sen de ulahça nara at. Meydandaki askerler hemen silahlarını bırakıp teslim olsunlar. Sonra sancağı tutana da haydi çabuk koş meydana sancağı dik buyruğunu verdi. Baş üstüne, baş üstüne diye üçü de koşarak dışarı çıktı. Saray halkı karanlık duvarlara yapılmış parlak, muhteşem yaldızlı resimler gibi sessiz, sakin, cansız duruyorlardı. Hala içlerinden kimse kımıldanamıyordu. Mum rengi yüzlerin şaşkın gözleri karşısında bu tek Türk kaftanın uzun eteklerini omuzlarına attı, kılıcını kınına koydu, uzandı, ezdiği başın üstünde duran kanlı topuzu aldı, yere bıraktı. Sonra tahttaki ölüyü aşağı çekti, onun yerine oturdu. Gayet açık bir ulahçayla "Haydi, padişah adına bana itaat edin" dedi. Nedeni bilinmez bir korkunun şaşırtıcı heyecanıyla dilleri tutulmuş kurt kürklü zengin boyar reisleri, büyük kılıçlı cesur savaşçılar, çelik zırhlı voyvodalar 2 dakika önceki hükümdarlarının daha soğumayan cesedini çiğneyerek bir anda bir darbeyle bütün eflakı zapt ediveren bu korkunç Türk'ün elini öpüyorlar, yüzüne bakamıyorlardı. Sarayın dışındaki muhafızlar da içeridekiler gibi şaşırdılar. Korkudan kımıldayamadılar. Silahlarını yerlere atıp teslim oldular. Yalnız iki kişinin, davul çalana teşrifatı bozuyorsunuz diye kılıç kaldıran sarhoş kumandanla dolu dizgin kaçmak isteyen birinci subayın kelleleri uçuruldu. İşte bu kadar.